Çekiyor mu?
Bu Serkan'ın arkadaşıymış değerli izleyicilerim. Ama Serkan koronavirüsü falan geçirme bana dedi.
Biz buna Usta Alaaddin derim.
<laughs> O da hemen cebinden bir kolonya çıkardı.
Tamam mı? Sınıf arkadaşı.
Kaç senedir görüşmüyorsunuz?
Oldu. 5-6 yıl oldu belki de.
Abi kolonyasıyla geziyormuş, cebinde kolonyasıyla.
Fıs fıs İsmail gibi bu da fıs fıs Alaaddin değil mi lan?
<laughs>
<laughs> Ay kardeşim bak.
Burası da Gülağacı'nın pazarı. Şöyle ufaktan bir göstereyim sizlere. Her tarafın üstü kapalı, görüyorsunuz yiyeceklerin falan. Bayağı kalabalık. İnsanlar hep baktığı için fazla çekim yapamayacağım. Şöyle hafiften az biraz göstereyim. En sevdiğim bölüm dal kısmı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün balkonumuza fayans beğenmeye geldik.
Arkadan çekersen daha güzel görünür.
Benim beğendiğim, ilk girdiğimde dikkatimi çeken fayans bu oldu. Tabii beni tanıyan izleyicilerim bilir ne kadar böyle cafcafı sevdiğimi. Eşim Serkan ise, Serkan oradan bir göster. Bunu da kız kardeşim Derman ablam beğendi, şu alttakini.
Şunu derman beğendim.
Evet, alttakini, üstteki hiç söylemiyorum üsttekini. Zaten kahverengiyle pek aram iyi değil. Eşim Serkan da bunu beğendi. Bu biraz daha matmış, kaymama özelliği varmış. Ben de hiç matlığına falan bakmıyorum. Sadece <laughs> güzelliğine bakıyorum fayansların. Şöyle bir çekin Serkan. Akşama bu videoyu paylaşacağım. Değerli izleyicilerim, sizin de fikirlerinizi öğrenmek istiyorum.
1, 2, en alttaki 3.
1, 2 ve 3. Eğer hangisini seviyorsanız benim videomun altına yorum bırakırsanız beni de kararsız koymamış olursunuz. Bu fikri, bu zevki beraber paylaşalım ve balkonuma sizlerle birlikte fayans seçelim. Bana da yardım ederseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Biz pazar yerini gezerken Kartal ailesiyle karşılaştık. İlk defa birbirimizi canlı canlı gördük. Tabii gördüğümüz için fotoğraf çekmeden de olmazdı. Çok sevindik birbirimizi gördüğümüz için. Kanalımda destek olduğunuz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.